Mutfakta sayfama ve mutfağıma hoş geldiniz. Kıymalı muska böreği yapacağım. Bu börek o kadar lezzetli oluyor ki böyle yerken sayamıyorsun kaç tane yediğini. Aynı çekirdek gibi. Bir bakıyorsun börek bitmiş. O kadar lezzetli oluyor. Ben kıymalı yaptım. Tabii siz dilediğiniz iç harcı kullanabilirsiniz. Patatesli, peynirli hangisini seviyorsanız hepsi çok güzel yakışıyor bu böreğe. İlk önce kıymayı kavuracağım. Bunun için tencereye yaklaşık iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Çok az yağda kavuracağım soğanı. Çünkü kıyma da yağlı, aynı zamanda böreğin sosunda da yağ var. O yüzden fazla yağlı olmasını istemedim. Orta boy bir adet soğanı böyle küp küp doğradım ve sıvı yağda birazcık kavuracağım. Çok kısık ateşte yapacağım ki tamamen böyle soğanlar iyice yumuşayacak. Kapağını kapatıyorum ve yumuşayıncaya kadar pişmeye bırakıyorum. Yaklaşık dört yüz gram kadar orta yağlı kıymayı ekliyorum ve bunu da soğanla birazcık kavuracağım. Sürekli karıştırarak böyle tamamen sulanmasını bekliyorum kıymanın. Daha sonra da kapağını kapatacağım. Yani biraz kavurduktan sonra kapağını kapatacağım. Kendi suyunda pişecek kıyma. Kıyma biraz kavruldu. Ee, daha sonra böyle bir yemek kaşığı, çok dolu olmayacak şekilde domates salçası ve yarım yemek kaşığı da biber salçası ekledim. Baharat olarak da tuz, karabiber, kimyon e, ve kırmızı pul biber. Daha doğrusu e, kırmızı toz biber kullandım. Pul biber de kullanabilirsiniz. Baharatları da ekledim. Biraz kavurdum. Daha sonra su ilave ediyorum. Bu da yaklaşık böyle yarım su bardağı kadar. Tekrar yine böyle salçanın, kıymanın böyle iyice böyle karışması için kapağını kapatıyorum. Tekrar yine pişmeye bırakıyorum. Aslında kıyma pişmiş oluyor bu aşamada ama böyle salçalar da baharatlar da iyice kıymaya karışsın diye. Suyunu tamamen çekinceye kadar pişirdim ve bir kenara alıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Ben çoğu zaman kıymayı bu şekilde kavuruyorum ve buzluğa kaldırıyorum. Börek yapmak istediğimde de buzluktan çıkarıyorum. Hemen kavrulmuş kıyma hazır. Hemen böreği yapıyorum. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi de böreğin sosunu hazırlayacağım. Bunun için kaseye dört yüz mililitre soğuk sütü alıyorum. Üzerine bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta ve bir çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Bunları birlikte çırpıyorum. Bu sos genellikle benim böreklerde kullandığım sos ve hepsinde gerçekten yumuşacık oluyor ki kabartma tozunu özellikle ekliyorum. Hem yumuşak yapıyor yufkayı, yani börekleri, aynı zamanda da böyle kabarmasını sağlıyor. Bunu karıştırıyorum güzelce.
Bu börek için dört adet yufka kullandım ve bu ölçülerdeki bir sos dört adet yufka için yeterli olacak. E, bu arada bunu da söyleyeyim, Amerika'da yaşayan arkadaşların bu marka yufkayı alabilirler. Son zamanlarda yaklaşık bir senedir e, çok güzel bir yufka üretmeye başladı Moda Food markası. E, biraz kalın bir yufka ama taze, güzel yufka. E, Türkiye'deki o incecik yufkalar gibi değil ama Amerika'da bulunan en güzel yufkalardan diyebilirim yani. Yufkayı tezgahın üzerine açıyorum ve sostan yaklaşık üç dört yemek kaşığı kadar ekliyorum. Yufkanız çok ince ise çok soslamanıza gerek yok ama dediğim gibi yufka biraz kalın olduğu için ben bolca bir sos ilave ettim. Hatta azar azar ekledim. İlk önce ekledim. Böyle fırçayla her tarafına yayıyorum. Az geldiyse tekrar yine e, ilave ediyorum. Her tarafına eşit bir şekilde sosu yayıyoruz. Sosladıktan sonra da yufkayı ikiye katlıyorum. E, ikiye katladıktan sonra da bu bölümüne yine sos sürüyorum. Dediğim gibi yufkanız ince ise çok fazla böyle ıslandığını düşünüyorsanız çok fazla soslamanıza gerek yok. Az ilave edin. Katladığım kısmı da tekrar yine sosluyorum. Ve şimdi yufkayı üç parmak genişliğinde keseceğim. Böyle şeritler halinde. Yufkayı isterseniz iki parmak genişliğinde de kesin ama çok küçük börekler olacak. Tabii küçük börek seviyorsanız yapabilirsiniz ama üç parmak genişlik bence idealdir. Zaten çekirdek gibi yeniyor. İyice küçük olunca böyle e, tamamen böreğin e, hepsini bitirebilirsiniz bir anda. Ne kadar yediğinizi bilemeyeceksiniz gerçekten. Yufkaları üç parmak genişliğinde kestikten sonra önceden kavurduğum tamamen soğumuş olan kıymadan böyle bir tatlı kaşığı kadar alıyorum. Yufkaların üzerine koyuyorum. Kıymayı koydum, bitti. Şimdi de muska şeklinde sarıyorum börekleri. Gördüğünüz gibi böyle birbirinin üzerine katlayarak. Son kalan bölümde hafif böyle kalıntı oluyor. Onu da hemen böyle alt kısmına e, Katlıyorum böreğin. Bu aynı zamanda ı, buzluk böreği oluyor. Bu şekilde sarıp böyle tepsiye koyup buzluğa kaldırabilirsiniz. Buzlukta tamamen donduktan sonra da alıp böyle saklama poşetinin içerisine koyup buzluğa kaldırabilirsiniz. Böyle bu şekilde de pratik oluyor. Sonra ne zaman istiyorsanız çıkarıp böyle hemen buzu fazla çözülmeden pişirebilirsiniz. Hem muska böreği hem buzluk böreği diyebiliriz bu böreğe. Şimdi hepsini sardım. Tezgahın üzerinde gördüğünüz gibi sos kalmış. Onu da silmiyorum ki zaten e, yufkayı soslayacağız. Onun üzerine tekrar yeni bir yufka açıyorum. Bunu da aynen e, soslayacağım. Her tarafını eşit bir şekilde. Sonra katlayacağım. Katladığım bölüme de tekrar yine sos süreceğim. Kıyma koyup tekrardan yine e, muska şeklinde saracağım. dört yufkanın hepsine aynı işlemi uyguladım. Börekleri sardım ve yağlı kağıt serilmiş tepsiye dizdim. Şimdi de üzerine yumurta sarısı sürüp pişireceğim. Sostan birazcık arttı. Yumurta sarısını onun içerisine kırdım. Hem sosu değerlendirmiş olacağım hem e, yumurta sarısı sürmüş olacağım böreklerin üzerine. Tabi her zaman bu sos artmayabilir. Eğer artarsa bu şekilde değerlendirin. Artmazsa da sadece e, yumurta sarısı sürebilirsiniz böreklerin üzerine. Yumurta sarısını sürdükten sonra da çörek otu serptim. E, susam da serpebilirsiniz veya sade olarak da bırakabilirsiniz. Önceden ısınmış iki yüz derece üç yüz seksen Fahrenheit fırında nar gibi kızarıncaya kadar pişireceğim börekleri. Ben dört adet yufka kullandım ve yaptığım sos yeterli geldi. Ama siz daha fazla e, yufka kullanacaksanız eğer sos miktarını biraz artırabilirsiniz. Sos miktarında da e, yumurtayı değil de şöyle sütü, yoğurdu ve sıvı yağını fazla koyabilirsiniz. Mesela altı yufka yapacaksanız eğer böyle yarım ölçü kadar hepsini artırabilirsiniz. Börekler pişti, fırından çıkarıyorum. Nefis, çıtır çıtır böyle sıcak sıcak o kadar güzel oluyor ki anlatamam. Dediğim gibi bu tepsinin yarısını bitirebilirsiniz yani ilk sıcaklığı böyle çıkmadan hemen. Harika bir börek. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz, tarifi de beğendiyseniz eğer beğeni butonuna basmayı, yoruma da fikirlerinizi bildirmeyi unutmayın. Bu da benim için çok önemli.
Deneyecek olanlara da kolay gelsin diyorum. Başka tariflerde buluşmak çok kolay. Bunun için kanalıma ücretsiz abone olup zil sesini açmanız yeterli. Paylaştığım her tariften ilk sizin haberiniz olacak. Şimdilik hoşça kalın, afiyetle kalın.